Karargâhtan az önce çok gizli bir mesaj gönderildi.
Disney Pixar'ın yeni filmi Arabalar 2 sunar. Casus Okulu. En yeni acemi Mater.
<laughs> Vay be! Oh, bu da ne? Ay, olamaz.
İyi bir casus birçok çeşit silahta uzman olmak zorundadır. Ajan Shiftwell.
Bilgisayar, silah eğitimini başlat.
Anlaşıldı. Paris simülasyonu açılıyor.
Bilgisayar, hedef lütfen.
Anlaşıldı. Hedef fırlatıldı.
Vay be, aynı patates gibi koktu. Hey bilgisayar, patates kroket var mı?
Roket var. Talep anlaşıldı. Simülasyon durduruldu.
Benim hatam.
Yeni Disney Pixar filmi Arabalar 2'nin casus oyununda yerinizi alın. Yakında sinemalarda.
Vay be, işte bunu hiç beklemiyordum.